Şanlıurfa'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir isot tarifiyle karşınızdayız. Tam mevsimi gelmişken Eylül ayında isot çıkarmaya başladık. Bunu nasıl yaptığımı sizlere paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce hepsini ayıkladık, temizledik ve damımız müstakil olduğu için damımıza serdik. Güneşte bu şekilde kuruyacak. İnşallah aşama aşama ne şekil yaptığımızı, siyah isot dediğimizi, kırmızı pul biber, bunları nasıl yaptığımızı sizlerle birlikte paylaşacağız inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde halde isotlarımızı torbayla aldık ve şöylesine güzelce elimizle temizliyoruz. Şu şekilde isotumu alıyorum. Şöyle tohumunu batırıp çektiğimiz zaman hiç biber üstünde kalmıyor. Ve bu şekilde ailece hep birlikte birbirimize yardım ederekten temizlemesini yapıyoruz. Şöyle temizledikten sonra gördüğünüz gibi dama seriyoruz ve damda iki gün güneşte kuruduktan sonra bunu e, terlemeye alıyoruz. O terleme aşamasını inşallah sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle güzelce gördüğünüz gibi Urfa'nın yerli isotu çok güzel. Şöyle şu şekilde tohumunu ayıklayaraktan kenarında şöyle yanında yumuzunda açık renkli şöyle pis taraflarını şöyle bıçakla ayıklıyorum. Elimizden geldikçe içine pisini, eziğini ve kötü taraflarını almayı çalışıyoruz. Şu şekilde temizleyerekten şöyle güzelce yapıyoruz. İsotumuzu tekrar göster Yasemin. Şöyle şu şekilde isotlarımız iri iri, çok güzel, tertemiz, Urfa'ya has, Urfa'nın özel tarlasında ekilip ve toplanan Urfa'nın yerli isotu. İnşallah diğer aşamalarıyla tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi isodumuz şu şekilde şöyle kurudu. İki gündür hiç ellemedim. Şu an e, akşama doğru güneş batımına bir saat kalmış. Geldim hepsini şöyle güzelce topladım. Şöyle ele yapışmayan, kuru ama hış hış sesi gelmeyen bir e, kurulukta oldu. Ve şimdi ben hepsini toplayıp leğenlere koyup poşete terleme aşamasını alacağım. Onu sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, isodumun hepsini toparladım. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi içerisinde şöyle ufak tefek kuş tüyleri vardı. Onları ayıkladım ve şimdi hep birlikte torbaya koyacağız. Şöyle şu şekil bizim burada bakkaldan alırız. Şöyle şeffaf, rahatlıkla böyle on kiloluk geniş bir torbadır. Ya sen bir elinle yardım et.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi torbalara koyduk. Terleme aşaması şöyle oluyor. Şöyle elimle güzelce düzeltiyorum. Ne çok kalın ne çok ince. Ve şöyle torbaya serdikten sonra şöyle bizim isotluk, salçalık dediğimiz tuz birazcık iridir. Sofralığa göre iridir, iyotlu değildir. O tuzdan şöyle avucuma alaraktan şöyle torbanın içerisine tuz hem terlemesini hem de pis olmamasını önlemekte. Şöyle şu şekilde serptim ve şöyle düzelterekten poşetin ucunu altına koyaraktan bu şekilde terlemeye bırakacağız. Böyle istediğimiz siyahlığa gelene kadar kara isot dediğimiz isotu bu şekilde elde ediyoruz. Bu şekilde üç gün beş gün havanın sıcaklığına göre siyahlığı istediğimiz güne geldikten sonra tekrardan büyük temiz bezlerin üzerine serpip orada kurutup çekme aşamasını inşallah sizlerle birlikte paylaşacağım. Ve bu şekilde ben diğer poşetlerimi de sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Şöyle poşetin içerisinde incelterekten şöyle şu şekil elimle düzelttikten sonra şöyle bir avuç tuzumu tekrardan ikinci avuç tuzumu alıp şöyle her yerine gelmesini sağlayarak şu şekilde serdikten sonra şu uç kısmının hava almaması için altına doğru katlıyorum. Bu şekilde. Tabi sabah akşam gelip güneş eşit bir şekilde morartması için <coughs> isodumuz acı olduğu için öksürtme yapıyor. Şöyle şu şekilde. Şöyle terde kaldıktan sonra gün içinde güneş vurduğu zaman torbanın üzeri şöyle içerisinde küçük küçük su tutar, terleme yapar. İnşallah onu da sizlere göstereceğim. Ve gün içinde gelip şöyle bu tarafı terleyip güneşi yedikten sonra biz şu şekilde ters çevirerekten diğer ucunu alta koyaraktan bu defa bu tarafının güneşi görmesini sağlıyoruz. Gün içinde muhakkak bir iki defa bunu çevirmemiz lazım. Bu şekilde terleme aşaması oluyor. Biraz ezberli ve yorucu ama lezzetli lezzet katması için böyle özenerek güzelce gözetim altında tutaraktan isotlarımızı terlemeye aldık. İnşallah aşama aşama sizlerle birlikte devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, terleme olayı dediğimiz budur. Dün birlikte torbaya koymuştuk ve bugün şu anda saat öğlenin on ikisi ve şöyle üzeri terledi ve ben bunu eşit güneş görmesi için şu an geldim. Şöylece isotumu alıp şöyle ters çeviriyorum. Bu defa güneşin şu alt kısmını görmesini sağlayacağız.
Şöyle şu şekilde, bu defa burası terleme olacak. Bu terleme olayı havanın sıcaklığına göre, isodun cinsine göre, kimi isot var hemen üç günde direktmen morarmakta, siyah olmakta. Kimisi de beş gün altı gün arasında. Bizim daha bugün ilk günümüz ve biz bunu şöyle çevirdik ve diğer torbamı da şöyle dağıtmadan şu şekilde çeviriyorum. Şu şekilde, bu şekilde akşama kadar güneş vuracak. Akşam terledikten sonra ben gelip tekrar diğer yüzünü çevireceğim ve sabaha hazır olacak inşallah. Evet arkadaşlar, şu an tam bugün dört gündür isodumuz torbada terlemedeydi ve istediğimiz morarmaya geldi. Ben şimdi sizlerle birlikte şöyle biber için yaptığım beyaz bezimin üzerine şöylece döküyorum. Biberimin havalanması lazım. Bugün dört gündür terdeydi. Şu şekilde şu an öğlenin saat biri bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz morarmaya gelene kadar torbada bırakabilirsiniz. Ben yumuşadığı için şöyle göstermek istiyorum. Biberim eşkime yapmasın ve tadı bozulmasın diye döktüm. Bugün havalandıracağım. Akşamüstü güneş batımında tekrardan gelip torbaya koyup iki gün daha güneşte bekleteceğim. dört günde, toplamda altı günde istediğim morarmaya gelecek inşallah. Evet arkadaşlar, biberimiz şu anda çekime hazır. İki gün daha terlemede bıraktıktan sonra iki günde güneşin üzerinde kuruttum. Şöyle şu şekilde kupkuru oldu ve şimdi çekim için makineye getirdik. Üzerine iki su bardağı kadar zeytinyağı serptik. Makinede koku yapmasın ve daha çekimi rahat olması için. Ve şimdi çekimi hep birlikte yapacağız.
Arkadaşlar size bir makineyi göstermek istiyorum. Şöyle bir boydan görün arkadaşlar. Büyük bir makinedir. Altında böyle motor sistemi var. Yoksa yani biber çekmek biraz zahmetli ve çok öksürtücü bir e, olay olduğundan dolayı şu an böyle bir yöntem gelişmiş. Buradan biberimiz çekildiği zaman üstten makineyle aşağı doğru dökülecek. Şimdi sağ olsun bir ablamız bize yardımcı olacak. Buyurun abla. Arkadaşlar biberlerimiz çekilmeye başlandı.
Bu bir defa çekilecek değil mi abla?
Evet, tek çek. Kendi eleği içinde zaten. Direkt eleyerekten direktmen kendisi çıkar.
Ve bunun arkadaşlar bunun eleği kendi içindeymiş. Ben sanıyordum elenecek, yok.
Yok.
Direkt makine eleme de yap, işlemi yapıyor.
Evet, aynen o şekilde. Çok güzel bir renk oldu. Toplamda altı gün terlemede kaldı. altı günden sonra iki günde güneşte kuruttuk ve şimdi makineye vurma çekimi.
Arkadaşlar çok güzel ipek gibi, çok parlak.
İnşallah
Ve ekstra yağ koyacak mıyız buna?
e, isteğe kalmış. İsterse koyabiliriz ama ben koymayacağım. Bu şekilde yağı yeterli. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir renk oldu.
Bundan sonra bir kurutma işlemi yapılacak mı?
Hayır hayır hiçbir şey. Sadece şu şekilde kovalara koyup kaldıracağız inşallah.
Arkadaşlar makine gürültülü olduğundan dolayı fazla uzatmak istemiyorum. Şu an durduracağım. En son çekilmiş halini göstereceğim. Arkadaşlar biberlerimiz çekildi. Şöyle göstermek istiyorum. Makinemizin ağzı çok güzel bir rengi var arkadaşlar.
Bana oradaki paspası versene.
Ablamın kendi yaptığı elleriyle kuruttuğu tertemiz biber. İçeri açtım.
Burada da yumuşak kalmıştı. Yumuşak kaldı. Onu nereye koyalım?
Nasıl mı?
Arkadaşlar makinenin iç kısmı, eleme kısmı.
Sen Heh.
Kapatayım mı? Nasıl yapayım şimdi?
Benim içine kat.
İşte ben de onu diyorum. Bir poşet bir şey ver bana.
Arkadaşlar biberlerimiz böyle şekildedir.
O poşetini yap.
İnşallah bir yemek yapıp tadım yapacağız inşallah. Burada da makinenin arkadaşlar makinenin elek kısmı şöyle göstermek istiyorum.
İsmail içinde bak son kalan elekten eleğini şöyle göster burada bak. Al.
Bunlar biraz yumuşamış, iri kalanlar elek aşağıda değil mi?
Bu iri kalanlar elek şurada. İri.
Hı.
Şurası evet.
Onları ayrı bir kaba koyacağız arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. İnşallah bereketli olur. Herkese bu kış hazırlığında, bu zorlu süreçte Allah yar ve yardımcısı olsun. Kanala like atmayı unutmayın. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Tekrardan yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrarlar bir çiğ köfte tarifiyle sizlerle birlikteyiz. Şöyle gördüğünüz gibi teze mahsul isodumuz bizde bir gelenektir. Çektiğimiz gün muhakkak o gün o teze isotla bir çiğ köfte yaparız. Ve şimdi o yapımını sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Burada bir su bardağından fazla isodumuz var. Ve burada beş yüz gramdan fazla çiğ köftemiz var.
Abla isodu da bize gösterir misin?
Çiğ köftelik etimiz var.
Arkadaşlar yeni mahsul isodumuz.
Şöyle bu çektiğimiz teze isodumuz. Çiğ köftelik isot, kara isot deriz.
Arkadaşlar mis gibi kokusu geliyor. Ben burada böyle buram buram böyle bizi vuruyor. Çok güzel.
üç diş sarımsağım var, bir tatlı kaşığı salçam var ve bir baş kuru soğanım, bir çay kaşığı karabiberim. Ve şimdi bunu bu şekilde şöyle güzelce etle birlikte harmanlayacağız.
Burada da arkadaşlar buzlu suyumuz var. Abla buzlu suyu sadece yazın mı kullanıyoruz, kışın da kullanıyoruz?
Sürekli et, çiğ köftede hep buzlu suyla yoğururuz. Kış yaz hiç fark etmez.
Onun, onun püf noktası neden?
Eti daha soğuk olduğu için köfteyi soğuk yaptığı zaman et kokusunu bastırır.
Aynen, çok güzel. Et kokusunu daha da şey yapıyor arkadaşlar.
O yüzden evet.
Arkadaşlar keşke şu YouTube'da koku verme özelliği de olsaydı. Çok güzel gerçekten şu an.
Isodumuz az gelirse ara ara tekrardan ekleme yapacağız. Bu arada söylemeyi unuttum. Burada altı çay bardağı bulgurum vardı. üç çay bardağı beyaz köftelik bulgur, üç çay bardağı esmer köftelik bulgur.
Arkadaşlar sağ olsun Yasemin ablamız da bize burada sofrayı dizdi. Ablam burada köfteyi biraz yoğururken ben soframızı göstermek istiyorum. Yeşillikler, domates, salatalık. Yasemin bize çorbayı da gösterir misin? Arkadaşlar biz bu çorbayı e, çok severiz. Arpa şehriyeli çorba. Çok güzel. Mis gibi Yasemin ablamız yaptı. Bunun tarifini de inşallah kanalımızda var. Tekrardan başka videoda göstermek üzere. Olmazsa olmazlardan biri de arkadaşlar yeşilliktir. Biberimiz şurada. Biz biraz yoğurmaya devam edelim. Değil mi? Diğer aşamada yine çekimimize devam edeceğiz. Arkadaşlar ablam köftemizi yoğurmaya devam ediyor. Artık köfte kendini tamamen tuttu.
Sakız gibi oldu.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi soframızı da hazırlıyoruz. Ömer abimiz bize yaptığımız arpa çorbasını dolduracak.
Evet arkadaşlar ya evde yaptığımız altı çorbası.
Arkadaşlar çorbalarımızı böyle dolduruyor. Soframızı göstermiştik biraz önce. Arkadaşlar ablamın yaptığı turşu da geldi. Biraz önce yaptığımızda yoktu sofrada. Yaz turşumuz da hazır. Çok nefis olmuş, çıtır çıtır. Bunun videosu da kanalımızda yayınlanmak üzere hazırdır arkadaşlar. Kısa sürede yayınlayacağız. Ömer abimiz bir çorba daha doldursun bize.
Şifa birebir arkadaşlar.
Arkadaşlar Ömer abi biraz yanmış.
Evet arkadaşlar.
Niye yandın Ömer?
E, köye gittim dedeme yardım ettiğim için biraz yandım güneşte.
Evet, güneşte maruz kaldığından dolayı yanmış. Teşekkür ederiz Ömer'e. Köftemiz olmadan önce arkadaşlar tadım yapacağız. Kıvamı, tuzunun, onun tadımını yapmak için ablam buraya koydu. Birazdan yeşilliği alacağız değil mi abla?
Evet, biraz daha yoğurayım.
Tamam. Yeşilliği alacağımız zaman videoda biraz daha göstereceğiz. Arkadaşlar köftemizin yoğurma aşaması son aşamalarına geldik. Ablam tamamen yoğurdu. Şimdi en son yeşilliği karıştırdığımız zaman fazla yoğurmuyoruz değil mi abla?
Yok, sadece yeşili harmanladıktan sonra servise geçeceğiz. Şöyle şu şekilde. Yoğururken buzla yoğurduk. Tabağa basarken suyla biraz yumuşatıyoruz.
Buraya geç. Şey yaptığı zaman tabağı değiştir. Değiştir. Ver ablaya. Koy.
Kaseyi çek oradan Ömer.
Arkadaşlar ablam porsiyonlama geçti. Arkadaşlar biz şu an porsiyonlamayı tamamlayacağız. Soframız hazır olmak üzere. Çorbalarımız. Şimdi birazdan en sonunda da tadım yapacağız. Allah nasip ederse tadımda görüşmek üzere arkadaşlar. Ablamın ellerine sağlık şimdi. Çok güzel bir köfte oldu. Yılın dediğim gibi ilk mahsulü, ilk biberiyle yaptığımız köftedir. İnşallah herkese yemek nasip olur. Merhaba arkadaşlar, Şanlıurfa'dayız. Yine diyor sofrasındayız. Arkadaşlar yılın ilk mahsulüyle yapılan çiğ köftemizi göstermek istiyorum. Nefis olmuş. Mis gibi ablamın ellerine sağlık. Dediğim gibi arpa şehriyeli çorbamız, yeşilliğimiz, turşumuz. Maşallah soframız çok bereketli. Ömer abi bize ekmek ikram ediyor arkadaşlar. Şanlıurfa'nın lavaş ekmeği, açık ekmek diye geçiyor. Köfteyle birebir çok güzel oluyor. Ben böyle Hatice ablamıza da vereceğim. Hatice abla, affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Yeşilliği alıyoruz. Semizotundan da alabiliriz bir parça.
Köftemizi alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde affınıza sığınıyorum. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar çorbamızın da tadına bakmak istiyorum. Arkadaşlar gerçekten <clears throat> ablamın ellerine sağlık. Yılın ilk mahsulü biberi de çok lezzetli gerçekten. Çok güzel olmuş. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederiz. Ee, ben çok beğendim. Ee, yanımda uzun süredir tadım yapmadığım yeğenlerim var. Ömer var, Hatice var, Elif ablamız var. Şimdi onlardan da tek tek yorum alacağız. Ömer abi,
Evet arkadaşlar, ben de beğendim. Normalde köfteyi çok seven bir insanım. Annem de on numara yaptığı için annemin ellerine sağlık. Arpa çorbasını da beğendim. Yine de annemin ellerine sağlık. Size de tavsiye ederim. Birebir şifa da iyi gelir. Şimdi size afiyet olsun.
Hatice ablamızdan,
Arkadaşlar köfte de çorba çok güzel olmuştu. Annemin ellerine sağlık.
Elif ablamızdan da alalım.
Arkadaşlar çorba çok güzel olmuş. Annemin ellerine sağlık.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Kanala like atmayı unutmayın. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Tekrardan yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Selam.